Vara vara vardım ol kara taşa. Hasret ettin beni kavim kardaşa. Sebep ne gözden akan kanlı yaşa. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Nice sultanları tahttan indirdi. Nicesinin gül benzini soldurdu. Nicelerin gelmez yola gönderdi. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Karacaoğlan der ki, kondun göçülmez. Acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm.